Selam millet, nasılsınız? Valla ben birazcık yorgunum. Bir önceki videoda bahsetmiştim zaten. Hayatımın en yoğun dönemlerinden bir tanesini geçiriyorum. Çünkü bir sürü şey var. Okumam gereken bir sürü kitap var. Yorumlamam gereken bir sürü kitap var. Bir yandan okul var. Vizeler yaklaşıyor. Bir yandan aileme, arkadaşlarıma, eve, Aysel ve Paşa'ya ayırmam gereken bir zaman var. Tabii bütün bunlar olduğu zaman ister istemez ben de böyle bir yorgunluk baş gösteriyor. Kötü bir şey değil çünkü tembellik yapmak gibi bir hakkım yok. Kısa bir vakit içerisinde çok fazla şey yapabilmem için çok daha iyi odaklanmam lazım ve çok daha iyi odaklandığım zaman çok daha güzel işler ortaya koyabiliyorum. O yüzden hafif bir mutluluk var. Bu bendeki halin tam olarak ne olduğunu bilmiyorum <laughs> ama gerçekten kendini acı çektirmek değil de hani bu kadar sıkışıklığın içerisinde bu kadar iyi olmak, bu da çok da normal sayılacak şeylerden bir tanesi değil. Böyle üst üste videolar geliyor. Tabii bu üst üste videoların gelmesi sizin için güzel bir şey. Bu aralar gerçekten çok fazla video gelecek ve hani güzel olacak sizin için. Geçtiğimiz hafta da aynı şeyi yapmıştım. Haruki Murakami'nin yorumunu ve 17 yaşıma yazdığım mektubu yayınladım. 17 yaş mektubu beni gerçekten çok şaşırtan bir şey oldu. Çünkü o benim kendimle yüzleşmem, kendimle olan hesaplaşmamdı. Biliyorsunuz ben videolarımda kendimden bir şeyler paylaşmayı çok severim. Kendi hayatımı, hayatımda olan şeyleri buraya koymayı seviyorum. Hiçbir zaman gelip burada sadece kitap yorumu yapıp ondan sonra çekilip gitmedim. Tamam, kamerayı elime alıp da vlog gibi sokakta ya da başka bir yerlerde de video çekmemiş olsam da kendi hayatımı paylaşmayı seviyorum. Ama 17 yaş mektubu tamamen kişisel ve bana ait olan bir şeydi ki ben her zaman diyorum video çekmek gerçekten büyük bir terapi. Hani hem hayatla başa çıkabilmeni sağlıyor hem de sen anlatıyorsun ve birileri seni dinliyor. Tamam, arkadaşlarını da anlatıyorsun falan ama o kadar fazla konu bir araya girdiğin zaman öyle çok da anlattığının bir yerlere gittiğini düşünmüyorsun. Ama burada benim anlattığım şeyler direkt size geliyor. 17 yaşımı çok sevmediğimi ister istemez anlamışsınızdır. O zamanlar bir yardım çığlığı atıyordum ve birinin benim elimi tutup çıkartmasını istiyordum orada. Tabii ki öyle bir şey olmadı ama en azından bunu şimdi yaparak kendi içimi rahatlattım. Fakat bu uzattığım el sadece kendime değil birçok kişiye gitmiş. Yani bunu YouTube'a gelen yorumlardan, Facebook'tan gelen mesajlardan ya da Instagram'da yapılan yorumlardan ya da Instagram'daki mesajlardan anlayabiliyorum. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Yani gerçekten böyle bir şey olacağını düşünmemiştim. Hatta videoyu koydum, yüklenip yatarken bile ya ben bunu yaptım ama 17 yaş mektubu nedir abi, işte biz senin kanalına kitap videoları izlemek için geliyoruz. Sen ne yapıyorsun diyecekler olur diye düşünmüşüm. Bir tane bile öyle yorum gelmedi. Çok teşekkürler. Hatta videoyu alıp okulda izlettirenler oldu ve o izleyenlerden geri dönüşler oldu. Beni tanımalarını sağladılar. Çok çok teşekkür ederim. Neyse, gelelim bu haftaki kitabımıza. Her hafta bir Doğan Kitap etkinliğinin bu haftaki konu Duygu Asena'nın Paramparçası oldu. Ben Paramparça'yı çok öncesinden aslında okuma listeme eklemiştim. Çünkü LGBT temalı bir kitap ve ben LGBT temalı kitapları okumayı seviyorum. Bunu daha öncesinde söylemiştim. Buradan da paylaşmıştım. Hatta bu ayın sonunda ya da Nisan'ın başında yapacağım. Türkiye'de çıkmış LGBT temalı kitaplar videosunda da kullanmayı istiyordum bunu. Çünkü Duygu Asena'nın daha öncesinde Kadının Adı Yok ve Aslında Özgürsün kitaplarını okudum ve ikisi de kendi türünde gayet iyi kitaplardan bir tanesi. Duygu Asena'yı biliyorsunuzdur. Yani en azından feminist kadın olarak tanıyorsunuzdur. Tamam mı? Bir yerden duymuşsunuzdur. Gerçekten Duygu Asena feminist bir kadın. Türkiye'deki kadın hakları üzerine çok fazla çalışmış ve kadın erkek eşitliğini savunan kişilerden bir tanesi. Paramparça'da her ne kadar eşcinselliğe ve biseksüelliğe baksa da aynı şeyi yapabileceğini ya da aynı objektiflikle bakabileceğini düşünmüşken Paramparça beni birazcık yarı yolda bıraktı. Çünkü bir proje olduğuna inanıyorum bunun. Hani kadın hakları gibi Türkiye'deki eşcinsel hakları üzerine de bir şeyler yapılması gerektiğine yönelik yazıldığını düşünürken bence homofobiyi silmek yerine homofobiyi arttıracak kitaplardan bir tanesi olmuş. Yani öyle düşünüyorum. Çünkü şöyle bir şey var. <clears throat> Çok beğenmedim ya kitabı. İşte diyor ki aşk gibi beraberlikler nasıl oluyor? Konu başlıklarını okuyorum. Eşinizden vazgeçmeniz mümkün mü? Ondan sonra eşiniz hiç şüphelenmedi mi? Hiç mi anlamıyor? Gibi sorular var. İlk aşkınız nasıl başladı? İlk cinsel deneyiminiz gibi sorular var. Ve bu sorulara cevap veren X1 var. İsmi yok. Orta yaşlı, evli, çocuklu, iyi bir işi var. Memur olarak çalışıyor. İyi de kazanıyor. Ailesiyle de iyi anlaşıyor. Dışarıya karşı çok mutlu bir aile tablosu çiziyorlar. Fakat adam biseksüel ve aslında erkekleri seviyor. Tamam, kadınları da seviyor. Kadınlarla da birlikte oluyor ama aşk duyduğu kişiler erkekler ve bu çıkmazını anlatıyor. Tabii isim bilmem ne falan olmadığı için de bu sizin bir komşunuz, yakınınız, arkadaşınız ya da sokaktaki herhangi bir kişi de olabilir. Tanıdığınız, duyduğunuz falan. Hani bunu vermeye çalışmış. Kişilerin aslında içinde neler yaşadığını bilemezsiniz yoluyla çıkmış ve homofobiyi silmeye çalışan kitaplardan bir tanesi olmasına rağmen içerisinde anlatılan şeyler o kadar homofobik olmaya iter ki kişiyi. Benim hayatımda eğer bu kadar fazla eşcinsel birey olmasa ve birçoğu benim arkadaşım olmasa ben de bu şekilde bakabilirim. Yani normal dışarıdan sıradan bir insan, eşcinsellikle ilgili de özellikle iyi şeyler düşünmeyen bir insan bu kitabı okusa gerçekten çok daha farklı yerlere gider. Yani projenin tamamen dışına çıkıldığını düşünüyorum burada. Çünkü bu adsız karakterimiz eşcinsel bireyler için kullanılan belli stereotiplere uygun bir şekilde yapılmış. Örneğin işte ilk çocukluğuna iniyor. Çocukluğunda ailesi tarafından hani hep bir korunup kollanan çocuk olmuş, tamam mı? Bunun bir abisi var ve abisi babasının gözdesi. Çünkü ona göre abisi erkek gibi erkek. Bu ise hep böyle korunması gereken balkon çocuğu bilmem ne falan denilen tiplerden bir tanesi. Kendinden yaşça büyük erkeklerle arkadaşlık yapıyor. Tamam, futbolda oynuyor bilmem ne de yapıyor ama kendinden yaşça büyük erkeklerle arkadaşlık yapıyor ve işte onların evine gittiği zaman niye onun evine gidiyorsun sen, işte seni elledi mi, sana dokundu mu gibi şeyler yapıyor ki çocuk normalde de yani adam şimdiye bakıldığında da Aktif bir gay, yani aktif ağırlığı olan bir gay ama işte çocukluğunda böyle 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 gösteriliyor. İlk cinsellikle tanışması da yine aynı şekilde gidiyor. Hep böyle vardır ya, çocukluğunda cinsel istismara ya da cinsel tacize mi maruz kaldın diye. Aynı şey. Eniştesi bir akşam eve geliyor, ablasının kocası ve annesiyle ablası bir yere gidiyorlar. Eniştesi banyo yapmaya gidiyor odaya, banyoya, daha sonrasında çocuğu çağırıyor. Çocuğu işte bunun sırtını keselerken dur ben de seni keseleyim falan diyor. Soyun diyor, çocuk utanıyor, soyunmak istemiyor. Daha sonrasında diyor ki ne var oğlum, ikimiz de erkeğiz işte, bende olan şey sende de var diyor. Çocuk soyunuyor, benim eniştem diyor, bir şey olmaz bilmem ne falan diyor. Soyunuyor. Küçük yaşlarda tabii. Soyunduktan sonra eniştesi bunu işte keseliyor, yıkıyor, ediyor falan derken ondan sonra işte sana diyor erkekliği öğretmem lazım diyor. Bak diyor bunu diyor kimse yapmaz, baban sana öğretmedi mi bilmem ne falan diyor. Ondan sonra çocuğa mastürbasyon yapmayı öğretiyor falan. Bu sırada onu elliyor. İlk cinsel birliktelikleri böyle oluyor. Daha sonrasında bazı şeyler yaşanıyor. Ve çocuk hep şey diyor. Ben diyor çocukluğumda böyle miydim? Yoksa eniştem bana ilk cinselliği öğrettiği için mi ben erkeklerden hoşlanmaya başladım diyor. Ondan sonra kadınlarla birlikte olurken de hep kafasında eniştesi canlanıyor. Ama şöyle de bir şey var. Adam aslında karısı dışında çok fazla da kadınla birlikte olmuyor. Baktığın zaman o küçücük şehirden, o muhafazakar şehirden çıktıktan sonra da üniversiteye gittiğinde de ya da işte üniversite sınavına gittiğinde de ya da herhangi bir yere gittiğinde de yakın arkadaşları ya da etrafındaki olan erkekler hep bir şekilde eşcinsel çıkıyor ve bunlar hep bir şekilde yatıyorlar. De bunlar gecelik ilişkiler bilmem neler falan. Adam daha sonrasında işte aşık olduğunu söylüyor. İki kişiye aşık olduğundan bahsediyor. Bir tanesi Martı, bir tanesi Ela. Bunlar öncesinde de aşık olduğunu hissettiği gibi kişiler var. Hepsiyle de bir yere kadar gidiyor. Daha sonrasında işte ya aldatılıyor ya ihanete uğruyor ya onu parası için kullandıklarını öğreniyor ki adam dediğim gibi 46 yaşlarında ve hep kendinden genç birileriyle birlikte oluyor. İşte örneğin biriyle birlikte ve birbirlerine söz veriyorlar. Bir daha internet sitesine gitmeyeceğiz diye, girmeyeceğiz diye ki orada da zaten şöyle bir şey var. İşte nasıl buluyorsunuz ilişkileri? Bir yerden sonra internet sitesini kullanmaya başladık diyor. Bu çok büyük ihtimalle mırç gibi şeyler. Çünkü 2004 yılında basılmış bir kitap. İlk baskısı 2004 bir bakayım. <clears throat> İlk baskı. Evet, 2004'te basılmış bir kitap. O zamanlar tabii webcam bilmem ne falan yok. MSN bilmem ne falan hiç yok. Hani mırç üzerinden tanışıyorlar. O odalarda bilmem nelerde oradan yan yana geliyorlar. İşte bunları anlatıyor falan. Sonra işte birbirlerine söz veriyorlar ama sonra bir şeytan dürtüyor bunu. Bir gireyim diyor. Bir giriyor internete. Orada işte sevgilisi kendi adıyla bu farklı bir isimle konuşuyorlar işte. Hayatımda kimse yok diyor. Buluşalım bilmem ne falan derken ondan sonra onu aldattığını öğreniyor. Tabii adamda da şöyle bir şey var.
Aşık olduğu zaman karısına yanaşmayan, eviyle ilgilenmeyen, aklı sürekli aşık olduğu kişi de hep onu düşünen, hep yanında olmak isteyen birisi. Ben Duygu Asena'nın kadın ve erkek eşitliğini bu kadar savunurken, bu kadar aciz, bu kadar düşük bir kadın karakter yaratmasını gerçekten anlayamadım. Ve bazı sıkıntılar ve sorunlar da var. Örneğin adam, Ela'dan bahsediyorum şimdi. En son aşkı. Ela'yı çok seviyor. İşte birbirlerine çok yakın olduklarını anlatıyorlar. Her şeyi paylaştıklarını, arasında sadece cinsellik değil işte sevgi babına da bir sürü şey paylaştıklarını, keşke hep birlikte olsalar, keşke işte topluma açıklasalar kendilerini ve kötü bir şekilde karşılaşmasalar, keşke iki erkeğin bir arada olması, birbirlerine aşık olması, evlenebilmesi, çocuk sahibi olması, bunlar çok normal olsa diye bahsediyor. Çünkü içinde bulunduğu buhran ve acı bilmem ne o kadar büyük ki, ama ondan sonra karısı ona, çünkü kendisine yanaşmıyor, hiçbir şekilde birlikte olmuyor falan ki oraya gelene kadar da hep şey diyor işte zaten karım da diyor yatakta iyi değildi. İşte öpüşmeyi sevmezdi bile ki daha sonra geçmişe döndüğün zaman ilk tanışmalarında karısıyla baya baya öpüştüklerini falan görüyorsun. Oralarda da sıkıntılar var kurguda. Ondan sonra işte bazı tabuları birlikte yıktık. Cinselliğimiz çok güzel değildi. Yani en başta cinselliğimiz çok güzel değildi ve bu yüzden erkeklere kaydım gibi bir, yani düşünce olarak erkeklere kaydım gibi bir şey çıkartılsa da aslında o yoldan da gitmiyorsun. Orası da çok farklı. Ondan sonra işte karısına şey diyor. Karısı buna diyor ki o kadar kötü yanına yanaşmıyor bilmem ne falan. Hayatında diyor başka bir kadın mı var? Bak diyor bunu bana söyle, bileyim en azından rahatlayayım çünkü kahroluyorum diyor. Adam da şey diyor. Yo, hayatımda başka bir kadın yok. Ve bunu söylerken de diyor hani diyor hiçbir şekilde yalan söylüyormuş gibi hissetmiyorum. Çünkü gerçekten hayatımda başka bir kadın yok. Bu çünkü onu aldatmak sayılmaz. İyi de sen Ela'ya deli gibi aşıksın. Aşık olduğunu söylüyorsun. Kendi içinde de bir sürü planlar yapıyorsun ve karını onu aldatmadığını söylüyorsun. Çünkü başka bir kadın yok. Erkekle olmak karını aldatmak anlamına gelmiyormuş gibi yapıyorsun. Hani böyle gerçekten dehşete düştüğüm kitaplardan bir tanesiydi. Baktım, baktım, durdum. En çok dehşete düşüren yanlardan bir tanesi ise işte Ela'yı örneğin aynı şekilde Marta'ya da yapıyor bunu. Bir şekilde tanıdığının çocuğu ya da iş sayesinde tanıştığı genç bir çocuk ama sevdiği biri olarak, yani iş arkadaş olarak sevdiği biri olarak kendi evine getiriyor. Akşam yemeğine ve hatta orada kalmaya çağırıyor. Ve karısı ona hizmet ediyor. Masada oturuyor Beyza'dan böyle paşa gibi. Bakıyor bir anda diyor sevdiğim diyor kadın diyor. Bir anda diyor aşık olduğum adam diyor. Keşke diyor bu şekilde yaşayabilseydik. Hiçbir zaman bakın hiçbir zaman haram, günah, yasak bilmem ne olarak bakmıyorum olaya, tamam mı? Dediğim gibi benim birçok eşcinsel birey tanıdığım ve arkadaşım var. Ötekileştirmek ya da homofobik olmak bana yakışan bir şeylerden değil. Çünkü insanı insan olduğu için seven insanlardan biriyim. Ama şu poligami denen şey kesinlikle bana gelmiyor.
Ve hani hem karım olsun hem işte diyor aşkım olsun, hep beraber öyle gidelim. İyi de siz ikiniz birbirinizi seviyorsunuz. Sen onu seviyorsun ama o onu sevmiyor. Ayrıca sen şunu diyorsun ki burada da çok büyük mantık hataları vardı. İşte ben Ela'ya aşığım. Ela eğer başka bir adamla birlikte olursa kafayı yerim, çıldırırım. Zaten çok kıskanç bir karaktersin ve hani seni aldatabileceğini ya da işte senden daha genç biriyle birlikte olabileceğini düşünüyorsun. Ondan sonra karın için şey diyorsun en başta. Karımı diyor işte seviyorum sadece ama işte diyor, ben erkekle bassam evde ne yaparım? Herhalde kapıyı çeker çıkarım. Sonra da diyorsun ki karımı başka bir kadınla düşünüyorum. Kadını geç, erkekle bile olsa kafayı yerim, çıldırırım falan. Hani bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu abi. Hani bu kadar keşmekeş, bu kadar birbiriyle çarpışan duygular, bu kadar birbirlerine zıt duygular. Gerçekten ben de böyle bir ağzı açık kitabı okurken öyle baktım. Yani gerçekten baktım ki beni çok çok şaşırttı Duygu Asena. Bir kere yarattığı bu kadar pasif, bu kadar aşağıda bir kadın karakteri olmayacak bir şey. Toplumun içerisinde tamam biseksüel, hatta eşcinsel olduğu için kadınlarla evlenen, ailelerine açılamayan insanlar var ve bu şekilde devam ediyor. Birçok yerde var. Çok fazla eşcinsel birey, çok fazla biseksüel birey var gizli olarak hayatlarını sürdüren. Ama yani şu yaşanan şeye baktığın zaman hani masanın kenarına hem ip aşan, böyle mi yaşamak istiyorsunuz diyesin geliyor yani. Bayağı bildiğin seni oraya getiriyor. Onun dışında ya kitapla ilgili söylemek istediğim çok fazla şey var ama çok fazla mantık hatası vardı. Çok derinlere derinlere girmek de istemiyorum ama gerçekten hani benim için vasat kalan kitaplardan bir tanesiydi Paramparça. Ali ile Ramazan da aynı şekildeydi. Bir önceki videoda bahsettiğim Özür Dilerim Anne, Oğlum Bir Adama Aşık da aynı şekilde ama onları bunun içerisine koymak istemiyorum çünkü o bir roman değil, sadece bir serzeniş kitabıydı. Bu ikisine baktığım zaman Türkiye'de <clears throat> hani homofobiyi yıkma adına yazılan kitapların kendi çizgisinden kayıp homofobiyi yıkmaktansa homofobiyi ortaya çıkaran kitaplar olduğunu düşünüyorum ki Kurtlara Söyle Eve Döndüm'ü ben birçok defa insanlara söylemiş ve birçok kişinin okumasını sağlamış kişilerden biri olarak orada Toby ve Finn'in ilişkisi, bunun hani cinselliğe ya da sapkınlığa gitmeden gayet insanın insanı sevebilme ilişkisini çok güzel anlattığını düşünüyordum. Ve o kitabı okuyan birçok insan, tesettürlü olsun tesettürsüz olsun, okuyan birçok insan ikisinin arasındaki şeyi gerçekten görebilmişti. Çünkü aşk denilen şey öyle belli kalıplara ya da belli şeylere sığdırılacak şeylerden biri değil. Kişinin tercihi ne olursa olsun aşk denildiği zaman oraya saygı duyuluyor. Sevgiyi gösterdiğin zaman saygı duyuluyor ama bunun gibi bir şey yaptığın zaman o olmuyor. Üstelik ana karakterin karısının hani hem böyle bana söyle içim rahatlasın bilmem ne falan derken seni bıraksam ne olur dediği zaman kendimi öldürürüm bunu bilirsin diyecek kadar, yani bir kadının bir erkeğe bu kadar bağımlı, o erkek olmazsa kendimi öldürürüm, yaşayamam edemem diyecek kadar düşük bir şekilde yazılıyor olması beni irrite ediyor. Çünkü kadınlar öyle değil. Kadınlar gerçekten çok güçlü varlıklar, çok güçlüler.
Üstelik çocuğu olan bir anne öyle bırakırım giderim diyemez. Halbuki adam bir sorunla bir şeyle karşılaştığı zaman ki bunun hayatının en büyük sorunu gibi gördüğü şey de kendimi öldüreceğim diyor. Büyük depresyonlara giriyor ya, bayağı bildiğin büyük depresyonlara giriyor ve kendimi öldüreceğim diyor. Kendini öldürmeye giderken de yok aslında o kadar da çok büyük bir sorun değilmiş deyip bir anda aydınlanıyor. Ama bakıyorsun gerçekten bu kadar zayıf karakterler, bu kadar duygusuz şeyler ki mesela bir şey daha vardı. O da benim gerçekten çok böyle şaşırmama sebep olan şeylerden. Sen hayatımın aşkı dediğin adam Ela. Ve Ela'nın ailesiyle tanıştın. Anne babasıyla tanıştın, kendi ailenle tanıştırdın. Hatta senin karın Ela'yı o kadar çok sevdi ki Ela'nın yüzüne işte sen çok iyi bir insansın, keşke kızım daha büyük olsaydı seninle evlendirebilseydim falan diyor. Daha sonrasında da Ela'nın ailesi bizim zaten oğlumuzun evlilik çağı geldi, onu da evlendireceğiz. Bir tane kız var tanıdığımız falan diyorlar. Neyse Ela sözleniyor ediyor falan. Sen gidiyorsun sözlüsüyle tanışıyorsun. İşte hatta böyle sözlüsüne sarılıyorsun falan. Bu arada da işte itiraf etmem gerekiyor ki sözlüsünü hiç kıskanmadım. Çünkü bunun olması gerekiyor. Böyle olması gerekiyor. Nasıl Ela beni kendi karımdan kıskanmıyorsa ben de onu başka bir kadından kıskanamam. İşte çünkü başka bir erkek bize haram ama diğer kadınlar problem değil diyorsun. Yani bu benim anlayabildiğim şeylerden bir tanesi değil. Bilmiyorum. Normalde bu zamana kadar okuduğum bütün Doğan kitapları gerçekten çok sevmiştim. Yani Doğan Kitap iyi kitaplar çıkartan bir yayın evi ki birçok da iyi yazara sahip ama Duygu Asena'nın da diğer iyi kitapları var. Fakat Paramparça sevemedim. Yani sevemedim. Belki ben anlayamadım anlatılmak istenenleri. Bilmiyorum. Hani bu konuyla ilgili konuşmak istediğim arkadaşlarım var. Kitabı anlatacağım aynı şekilde. Belki ben bir yerlerde bir şeyleri çözemiyorum. Fakat bilmiyorum. Olmamış. Yani hani gerçekten olmamış. Değişikti. Çok çok değişikti. Yani hem keşke birlikte yaşayabilsek, böyle böyle olsa diyorsun. Hem başka bir kadını kıskanmadığını söylüyorsun. Hem kendine ben bunu eşime nasıl yapıyorum diyorsun. Ama Ela da evlenecek ve Ela da bunu eşine yapacak falan. Yani sonuçta ikiniz bir aşk yürütüyorsunuz. İkiniz de sevmediğiniz, yani aşık olmadığınız insanlarla birlikte. Ki sevgi ve aşk kavramını bu kadar ayrıya götürmek, bilmem ne yapmak, o da çok garip ki kitabın belli bir yerinde de işte aşk bir yerden sonra gidiyor, sevgi baki kalıyor diyorsun. O zaman karını sevmiyorsun. Ela da karısını sevmeyecek. Bu kadına bir haksızlık. Yani bakıldığı zaman gerçekten Duygu Asena'ya gerçekten ters düşen şeylerden bir tanesi. O yüzden belki de bu kadar dehşete düştüm. Çünkü bile bile bir kadına haksızlık yapmak, işte ona umut vermek, bilmem ne yapmak, başka bir insan olmasa dahi aslında aldatmak. Çünkü sevmediğin biriyle birlikte oluyorsun ve o kişi aldanmış oluyor senin sevgine ve aldatmış oluyorsun sen onu. Yani bu kadar ince çizgileri göremeyecek birisi olduğunu hiç düşünmezdim ama durum böyle. Bir sonraki haftanın, yani bu cumartesi yorumlayacağım kitapsa Hakan Günday'ın Azı.
Dün akşam başladım ben buna ve Meriç'e çok çok teşekkür ederim. Beni Hakan Günday'a azla başlattığı için. Gerçekten çok iyi bir kitap. Yani daha öncesinde dediğim gibi ben Güç Oburlar'da bir hikayesini okumuştum. Oradan tanışıyor gibiydik Hakan Günday'la. Ama hani bu muhteşem gidiyor. İlk bölüm bayağı bildiğin, hatta Meriç bana şey demişti. Benim o kitapta ilk bölüm tamamen aklıma kazınmış vaziyette. Okuyup da onun aklına kazınmayacak bir insan yok zaten. Orçun'la da konuştuk. O da okumuştu bu kitabı. O Azil'i falan da okumuştu hatta. Bana demişti yani Az gerçekten çok iyi bir kitap diye ama ben bu kadarını beklememiştim. Derda ve Derda'nın hikayesi. Derda bir tarikat şeyhinin oğluyla evlendirilen 11 yaşındaki korucu kızı. Derda ise aralarında sadece bir şapka var. Son anın üzerindeki şapka var. Mezarlık çocuğu. Hapiste babası bir gaspçının çocuğu. Sonra bu ikisinin hayatı kesişiyor falan. Ama bu kızın, yani o korucu kızının yaşadığı şeyler daha şimdiye kadar o kadar dehşet verici ki ve bunu öyle bir okuyorsun ki soluksuz gidiyor. 128. sayfadayım. Bugün herhangi bir okuyabilme şeyim olmadı. Çünkü videolar, okul bilmem ne falan derken. Dün başladım. Bir saat gibi bir süre içerisinde 128'e geldim ve devamı gelecek. Yatmadan önce yine okumayı planlıyorum. Gerçekten çok güzel. Bundan sonrasında Hakan Günday'ın diğer kitaplarını falan da okuyacağım. Ama dediğim gibi paramparça <clears throat> benim için vasat kalan kitaplardan bir tanesi. Okuyanınız varsa daha öncesinden, çünkü yeni bir kitap değil, dediğim gibi 2004'te çıkmış bir kitap. Hani belki sen şurada şunu şunu anlayamamışsın diye bana yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Bye bye.